Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bugün harika, güzel mi, güzel, kolay mı, değişik şöyle güzel bir modelle karşınızdayım. Şöyle yeşille, beyaz, bir de kırmızıyla yapacağım. Kırmızı şöyle nar çiçeği oluyor. Şöyle yazmamın içindeki renkler, şöyle yapraklı bir yazmam var. Modelimde çok güzel çıtı pıtı bir model. İplerimde genellikle altın başak kullanıyorum hanımlar, ya da yabalı, ikisinden e, kullanıyorum. Bu şekilde değerli hanımlar, değerli dostlar, lütfen sizden ricam, kanalıma gelmişseniz ve hala abone değilseniz şöyle abone butonuna basarak abone olup destek olursanız çok sevinirim. E, zil butonu da var, onu da aktif hale getirirseniz değişik yeni modeller de görmek istiyorsanız da her gün yeni bir modelle karşınızda olacağım inşallah. Evet. Şöyle iplerimi, yazmamı kenara alıp ve modelime geçiyorum. Evet hanımlar. Bu şekilde yeşil iple bir sıra zürafa geçtim. Şimdi hemen tekrar önce yeşil iple alt sıra alt çimenini yapacağım hanımlar. Bir düğümümü attım ve bismillah diyerek modelimize, işimize başlıyoruz. Hemen zürafa yaptım. Zürafama şöyle geri döndüm. Minik bir kirpik yaptım. Hemen ikinci, şöyle ikinci mini kirpimi yapıyorum. Aynı yuvanın içine üç tane minik kirpik yaptım. Şimdi hemen zürafama geçtim. Bir zürafa, iki ve üç. Dördüncü zürafamı yaptım. Dördüncü zürafama tekrar şöyle geri döndüm. Hemen bir kirpik yaptım. İkinci kirpimi yapıyorum. Ve üçüncü kirpimi yaptım. Tekrar aşağı attım ipimi. Şimdi araya üç tane zürafa yapıyorum. iki ve üç. Tekrar dördüncü zürafama bu şekilde geri dönüyorum. Evet.
Buraya da tekrar üç tane kirpik yaptım. Şimdi alt modelim bu şekilde ilerliyoruz hanımlar. Şimdi ben bir iki tane daha yapıp asıl modelle üzerinde tekrar beraber olacağız. Evet hanımlar. Şimdi hemen bakın buradan bir, iki, üç tane kirpiğim vardı. Baştaki kirpiğe şöyle ipimi, nar çiçeği ipimi attım. Hemen diğer taraftaki kirpiğime de attım. Şöyle bir köprü yaptım. Tekrar geri dönüyorum ve ipimi ikiye katlıyorum. Şöyle daha güzel geliyor. Önce şöyle ipimin üzerine bir düğümü attım. Ve bu şekilde bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Şöyle sekiz tane kirpik buraya doldurdum hanımlar. Bu şekilde sekiz tane kirpik buraya doldurdum. Hemen buradaki ipimi kopartıyorum. Ve şimdi beyaz ipimi alacağım. Evet hanımlar. Şimdi beyaz ipimi alıyorum. İlk kirpimi, düğümümü atıp şimdi yaptım kirpiklerin tepesine bir sıra şöyle beyaz iple dokunuş yapacağım. Ee, kanalım yeni olduğu için hanımlar sizinle güzel minik modeller paylaşıyorum. Ee, sıkmamak amacıyla lütfen desteklerinizi bekliyorum. Çok güzel siparişlerim var. Onu da yavaş yavaş sizinle paylaşacağım. Şöyle bakın bir sıra şöyle beyaz ipimle geçiş. Bakın bu şekilde.
Şimdi buraya da şu iki e, e, pıtırıklara da buraya da aynı modeli bu şekilde yapacağım. Ben bir iki tane daha yapıp sizinle tekrar beraber olacağız. Evet hanımlar. Bakın bu şekilde. Şöyle güzel mi hoş bir model oldu. Sade, dilediğiniz renkle sade yazmaları da yapabilirsiniz hanımlar. Ben sadece bir sıra şöyle beyaz iple dokunuş yaptım. İsterseniz sade de yapabilirsiniz hanımlar, değerli dostlar. Modelim bu şekilde devam ediyor. Umarım siz de beğenip yaparsınız. Şöyle değişik değişik güzel modellerle karşınızda olacağım. Evet hanımlar, bir dahaki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet diyorum.